Ben adı. Şimdi şaka bir yana F NAF oynuyoruz. Evet. F NAF. Böyle. Ve yeni oynamayacağım. Hayır. Hayır. Çünkü dördüncü geceye gelmek için can çekiştim burada. O zaman continue diyelim. Yuppi. Allah'ım yarabbim. Tamam, bunlar rahat. Bunlar gitsin kalsın bunlar. Öyle ama ne? Ne oluyor abi? Normalde çıkan ayaklarını sen niye? Abicim bir sus. Direkt telefonu kapatıyorum rahat. Ha, bunlar şu an hareket etmiyor. Ben şu an etrafıma bakabilirim. Hemen. Şaşırtıcı bir şekilde gelmiyorlar diyecektim ya. Evet. Çıkanı görünce hiç şaşırmadım. Ve bu adam niye gecenin ilk saniyesinde böyle bana bakmaya başladı? Çünkü en son beni Bonnie değil Foxy yememişti de belki o yüzdendir. Nereye kaçtı bu adam? Nereye gitti bu? Ha burada. Ne? Oğlum. Ha. Siz burada gezin tamam mı küçük şeyler sizi? Ha bir de bakayım. Tamam. Böyle avaz avaz bakın bak. Normalde bağırmanız lazım. Bağırmayın ama. Ya siz boş boş bakıyorsunuz bana. Freddy'den. Freddy uslu çocuktur. Rahat rahat bakabilirim. Freddy gelmez zaten değil mi? Bakayım. He, Freddy. Ne? Nereye kaçtı? Nerede bu adam? Ha, bu hala burada. Da, ha? What? Vallahi kesin Chica şu an mutfağa girdi var ya. Buradaymış. Da burada o zaman. Ha, bakmaya gerek yok herhalde. E. Chica ne oluyor sorabilir miyim? Ne bakıyorsun kardeşim? Poğaça var, simit var. Ya. Ne? O ses neydi?
Şu an ne olduğunu biri bana açıklasın. Bir şey söyleyeceğim. Eğer mutfak gözükseydi. O sesler ne? Neyi düşünüyorsunuz siz? Oh. Her kamera geçişi de gözüm yanıyor. Tamam. Siz gelmiyorsunuz zaten. Kapıma dayanmayın da. Vallahi unum yok. Gelmeyin komşular. Ee, ne oluyor şu an? Kim havlıyor? N P C. Freddy! Freddy! Freddy senden hiç böyle bir şey beklemezdim Freddy. Ben sana uslu dedim, nazar değdi. Nazar da nazar değil valla. Freddy iyisin değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Nasıl? Nasıl yani? Ben seni dördüncü gecede gelmediğini diye, gelmiyorsun diye düşünüyordum. Ay tipe bak. İlk defa seni yakından gördüm dostum. Ha bir de şurada bak. Hala burada boş boş bana bakıyor. Kameram bozuldu, bana mı öyle geldi? Hala burada. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Okey. Lütfen Freddy gelme. Evet dur orada, aferin oğluma benim. Ya ben size ne dedim? Unum yok dedim ben size. Anam yarabbim. Abau, tüh. Bana geçen bunun aynısını bu eşek yapmıştı. Sen yapma bari. Ha Bonnie gitmiş, yok olmuş Bonnie. Bonnie kaçırılmış. Tamam. Be- benim şarjım ya daha üç oldu. Daha saat üç. Freddy ne ara geldi? Sizden rica ediyorum. Oh, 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 oh.
Bugün bana bir hıncınız mı var sizin? Hepiniz bana, bana dalanıyorsunuz. Tipe bak. Tipe bak. Adam beni yemek için büküldü ya. Merhaba. Ya siz, siz ne halt ediyorsunuz burada? Merhaba. Daha yedi gece var. Ben bunu nasıl halledeceğim? Benim korktuğum kişi Foxy. Adam bize jumpscare atmadan jumpscare atıyor. Öyle bir şey yani. Hala böyle büklüm, iki büklüm duruyorsunuz siz ya. Sizden zarar gelmez herhalde. Yani tipe bakayım. Ne oluyor? Ne açtınız biz de dinleyelim. Kamerayı niye nasıl kapatamadım ben? Aa! Tipe bak ya. Evet, game over anladık. Gözümüze sokma. Hmm. Ama çok dağılmadılar mı arkadaşlar? Ben Freddy beşinci gecede geliyor diye biliyordum. Tamam, ben size hiç uğraşmayacağım. Hiç kameralara şu an bakmayacağım. Bakayım bakayım. Şimdi Foxy aynı şekilde durursa. Foxy var ya, sen adamsın şu an ya. Az önce hiç de adam değildi. Hemen. Hemen. Başka bir kimse yoktu herhalde. Golden Freddy. Ben şu an niye ışıkları açtım acaba ya? Ya Chica bir dur da. Tamam. Chica burada. Chica burada. Chica. Chica, Chica yemek yenilen yerde, şaşırmadım. Pizza. Or, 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 or. Hala burada. Tamam, hareketlenme yoksa sıkıntı da yok. Chica buradan geliyor sadece. Ya bir durun da. Tamam, Bonnie'yi şaşırmadım. Bunu da şaşırmadım. Bunu, ama iyi, az öncekinde bug oldu herhalde. Ben anlamadım.
Abi. Ama yuh da bu ne? Kardeşim bak. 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 Lütfen. Foxy. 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 Çüş. Benim burada ağzımı bozdurmayın. Meydanı Foxy'ye bıraktılar herhalde. Bak ya. Benim şu an kalbim durdu. Oh man. Şu an illa kapıyı kapatacağım gibi duruyor ama. Galiba kapıyı kapatma diyor. Bir şey anlatmaya çalışıyor. Kafasını salladı. Evet. Evet anlıyorum. Seni çok iyi anlayabiliyorum Foxy. Foxy mi? Bana musallat olma sana Foxy dediğim için. Çünkü öyle bir havan var şu an. G L B T M. Bu posterin üstünde G L B T M yazıyor. Ve bu çıkar, çıkar nereye kayboluyor? Açıklayabilen açıklasın. Buradayım. Şu an bana tek saldırmayan şu adam ya. Abi şunun gibi olun bak. Arkadaşınıza örnek alın çocuklar. Ama sonra bize bomboş bakıyor. Ayı yani. Tam bir ayı tipi var. <laughs> Gelecekseniz gelin. Gelmeyecekseniz benim işimi, beni rahat bırakın. Ben şu tek korktuğum şey... Aa, şaşırmadım. Burada yok. Tamam, Foxy zaten şu an koşmuyordur. Meydan şu an bonde ya. Şu an Foxy hareketlenme yok Foxy'de. Diye. Foxy de kaçmış. Kral. Kapı kapalı, fark ettin mi? Hani hani kapım kapa... He? Adam döngüye girecek. Hayır ya. Hiç uğraşamam ben sana. Oo kardeşim sakin ol. Yarım saat burada duracaksan olmaz. Ha. Ya kim in in diye ses çıkarıyor? Galiba ben nefes alıyorum. Tabii mantıken fotosentez yapmıyorsak nefes almamız lazım.
Ya Allah Allah. Siz beni kafayı mı yedirdiniz? Ee, Türkçeyi unuttum sizin yüzünüzden. Tamam. Siz, siz bir şey yapmazsınız diye düşünüyorum. En azından şu geceyi atlatmama izin verin be abi. Niye Freddy'nin müziği çalıyor? Freddy burada mısın? Biri geliyor. Geliyor gelmekte olan. Ama o gelmesin. Kimse gelmesin. Ya Freddy... Galiba Chica gerçekten mutfağa gitmeye başlamış. Chica. Ç- Chica. Bir şey soracağım. Bu cesareti kimden alıyorsunuz efendim? Yani şurada yemek yemeyi. Ödümü patlattınız ya. Ve sen de buradan geliyor. Ben ne yapacağım şimdi? Ba- bana bir söyle, ben ne... Oo. Hızlı bir gidiş. Foxy'ye yer ayırıyor herhalde. Rezervasyon yaptırdım Foxy'ye. Buradasın. Değilsin. Buradasın. Burada. Buradasın. Değilsin. Doğru. Buradasın. Hayır değilsin. Sonsuz döngüye girmek üzere. Yay, daha iki saatimiz var. Arkadaşlar F N A F'ın ikincisinin gelmesini istiyorsanız bir like atsanız bile yeter benim için. Şimdi mesela yüz kişi izlese yüz like alsa mantıklı yani. Bir izleyen kişi bir like atsın. Zaten beş like atamayacağınıza göre. Anam, anam. Sen de mi Chica ya? Sen de mi? Çöpten yemek yemiş Chica. He? Bu siz ekmek mi kemiriyorsunuz ben olmadığım zaman mı? Eme eme eme. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu şarkı sesi Freddy? Kankiştom. Freddy. Bak. Burnunu sıkarım seni. Tipe bak ya. Aman. Bu adam hala gelmiyor ve gelmemiş. Gelme. Gelmesini bu adamın istemiyorum. Bu da bu da gelmez. Allah'ım yarabbim, cama yapışmış ya. Ya hayır. Hayır. Bak saat beş. Saat beş. Gerçekten beş değil. Ama saat